Fiyatı yüzde iki yüz artabilir. Pudgy Penguins'in Upbit'teki işlem hacmi Dogecoin'i geçti. Bu gelişme Pengu fiyatının yüzde iki yüz oranına değerlenebileceği yönündeki tahminleri gündeme taşıdı. Son yükselişiyle birlikte Elliott dalgalarının üçüncüsünü tamamlayan Pengu şu anda dördüncü dalgada ve düzeltme yapıyor. Bu noktadan sonra daha yüksek seviyeleri hedef alarak beşinci ve son dalgayı tamamlaması bekleniyor. Uzmanlar beşinci dalganın sıfır nokta yüz on yedi dolar seviyesine tekabül etmesini bekliyor. Pengu'nun bu seviyeye yükselmesi yüzde altmış beşlik bir fiyat artışı anlamına geliyor. Ancak Pengu'nun önümüzdeki iki ay içinde yüzde iki yüze varan bir fiyat artışı kaydedebileceği düşünülüyor. Pengu'nun en yakın direnç seviyesi sıfır nokta kırk dolarda bulunuyor. Kayda değer bir yükseliş için bu seviyenin aşılması gerekiyor. Öte yandan uzun süredir beklenen Telegram tabanlı işlem botu Snorter da son dönemde yatırımcıların radarında. Snorter'ın merkezinde Telegram tabanlı alım satım botu bulunuyor. Bu bot sıradan yatırımcıların balinalarla eşit şartlarda rekabet etmesini sağlıyor ve saniyeler içinde işlem yapabiliyor. Yatırımcılar Telegram üzerinden doğrudan varlık dağılımını, kar zarar durumunu ve maliyet bilgilerini canlı olarak izleyebilecekleri profesyonel düzeyde bir portföy paneline de erişim sağlıyor. Swap, snipe ve kopya alım işlemlerini otomatikleştirmekte Snorter botla son derece kolay. O halde siz de Snorter'ı merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.